Şöyle kamera bir dönebilir mi bana? Lan o ne? Oğlum benim kollarım niye çubuk gibi kalmış ya? Ben nasıl? Ay. Ay. Oğlum bir şeyler oluyor. Bu nasıl bir... Ay. Ha, arkadaşlar nasıl bir oyuna girdik böyle? Ben neden böyle oldum? Ay. <laughs> Yürüyüşüme bak. Ha, beni böyle oyuna kim soktu ya? Manken mi olacağım ben? Yeter. <laughs> Arkadaşlar videoyu beğenin, abone değilseniz abone olun, bir de bildirimleri açın. Ben bir prenses <clears throat> pardon, ben bir obiyi bitirip geliyorum. Ne oldu ya? Ama benim yürüyüşüme bak, ama güzelmiş lan yürüyüşümde. <laughs> Arkadaşlar anam.
Hoppala hoppala.
Çok eğlenceli lan oyun. Yine uzun zamandır soru obisi yapmıyorduk arkadaşlar. Bu obinin belli bölümlerinde sorular soracağım. O sorulara bakalım nasıl cevaplar vereceksiniz. Buraya geldik oğlum. Bu ne diyor lan? Kostümüze hair diyor. Hair saç değil miydi? Seçelim şunu bakalım. Ay ne oldu bana? Aha, saçlarıma bak. Hiç olmadı böyle. Kim koydu lan benim kafama bu saçları? Arkadaşlar çok uzun saçım oldu. Lütfen bakmayın bana. <laughs> Anam neden böyle oldu ya? Ama yakıştı ha. <laughs> Arkadaşlar herhalde her bölüm geçtiğimizde böyle saç, elbise, melbise bir şeyler değiştireceğiz. Sevdim lan ben bu oyunu. Şuradan atlayalım şöyle. Belli bir bölüme geldiğim zaman da sorular soracağım arkadaşlar. Sorularla kimlerle alakalı olsun? Kızlarla falan alakalı olsun. Bakalım kaç kişi bilebilecek. Şuradan checkpoint aldık. İyi, checkpoint aldıkça arkadaşlar %2, %3 diye gidiyoruz. Daha %2 mi görmüşüz lan oğlum? Çok büyük yer herhalde. Geç checkpointlerin yeri kısa. Tamam, güzelmiş. Ama bu saç bana çok yakışmadı gibi geldi arkadaşlar ya. Sarı belli beni bir açtı. Bunun yerine bir siyah falan yapsak mı ki acaba? Var mı ki siyah? Evet, şuradan modellere bakalım hemen. Geldik. Ya, saçımız neredeymiş? Aşağıda. Aha şurada bir tane siyah var. Ha, aldık arkadaşlar. Anam. Lan oğlum çok çirkin oldum ya. O ne lan, çirkin kızlar gibi oldum. Neyse şimdilik böyle dursun arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde değiştiririm. Ama beğenenler varsa lütfen like atabilir mi arkadaşlar? <laughs> Oğlum ya oyun çok eğlenceliymiş. Hop şuralarda da atlayalım. Çok güzel, checkpointimizi alalım. %4 oldu. Oğlum %100'e kadar bitirebilir miyiz ki ya? Vallahi bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Hop buraya da geldik. Şurası neymiş? Bunların altından bakarak geçeceğiz. Oğlum bunlar niye koydunuz ya? Hah, ilk baktığım yer güzel. Tamam, buradan bildik. Şurası oğlum ikinciyi de tutturdum. Eğer var ya şuraya atlasaydım kesin düşerdim ama bak gördün mü, atlamaya gerek yok. Evet ben biliyorum abi. Şuradan da şöyle geçelim. Çok güzel arkadaşlar. %6'sını bitirdik. Saçlarım ayaklarımın altına geçse de yanmadan gidiyoruz vallahi. Çok ilginç arkadaşlar. Takılmadık en azından. Hoppala şuraya da geçtik. Çok güzelmiş. Orada kim bekliyor lan? Kızım sen niye bekliyorsun? Beraber gidelim, bekle. Hop şöyle atlayalım. Geldim. Geçsene kızım, gel takip et beni, takip et. Burada korkmayacaksın. Yavaş yavaş atla şöyle. Hoppala. Ha, beyaz yere bakarak atla. Çok güzel. Anam gitti la kız aşağıya. <laughs> Kızı da öldürdük lan durduk yere. Ana ayıcıklara bak. Ana pembiş ayıcık. Oğlum bunlar çok güzel değil mi? Arkadaşlar çok beğendim ben bu ayıları ya. Allah bir tanesini alıp eve götürsem miydi ya? Şuradan da geçtik. Çok güzel, kral tacına geldik. Ödül kazandık. İlk 10 bölümü geçmişiz herhalde arkadaşlar. Hoppala şurayı da atladık mıydı? 11. bölüme geldik. Şuradan da en üste kadar çıkalım arkadaşlar. Yukarıda bir yerde bir kendime yer bulup bir tane soru soracağım. Ama bu seferki sorular var ya çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Hatta şurası çok güzelmiş.
Tamam arkadaşlar, burada ilk sorumuzu soruyoruz şimdi. Arkadaşlar şöyle bir oyun oynayacağız. Bu bir dikkat sorusu. Bir sonraki soru soracağım yere kadar hangi rakamı 3 kere kullanacağım? Eğer bu rakamı aklınızda tutarsanız, ondan sonraki sorduğum soruyu da bilirseniz videonun sonunda bir tane şifre var arkadaşlar. Hep beraber o şifreyi çözeceğiz. Şimdi devam edelim. Bakalım kim dikkatli izliyor, kim şifreyi çözebilecek, onu da hep beraber görmüş olacağız arkadaşlar. Burası oğlum, burası aşağısı yüksekmiş lan, dur bir saniye. Vallahi buradan aşağı düşersem var mı ya? 23 metre aşağı düşmüş olurum. <laughs> Arkadaşlar ilk şifreyi verdi bana, çaktırmayın. Hemen şuradan da atlayalım. Çok güzel gidiyoruz. Kalplerimizden de geçelim. Ana bir yere geldik. Ha buraya geldiğim zaman elbise falan değişiyoruz. Clothing diyor, ne diyor? Oha! Elbise mi geldi lan? Bunlardan seçebiliyoruz olalım inşallah ya. Ama bunlar nasıl böyle <clears throat> pembiş. Anam pembe. La oğlum prenses gibi oldum. Ne oluyor bana ama ya? Arkadaşlar prenses ofisine girmişiz. Yapacak bir şey yok. Bence oldu. Vallahi yakıştı böyle. <laughs> Anam çok güzel oldum. Tamam test tarafa gitmiyoruz değil mi lan? Hemen şuradan kapçıklardan geçelim arkadaşlar. Ana ne kadar Ne oldu lan? Oğlum ne güzel gidiyorduk. Neden böyle bir şey yaptınız? Hiç yanmadan gidiyordum ben ya. Yuh, adamlar kalbi boş yapmış arkadaşlar. Şöyle gidelim, sizin ne kadar kalbiniz boşmuş be. Şuradan da atlayalım. Çok güzel, %15'ini bitirdik arkadaşlar. Allah, ben biliyorum ya. Şuradan da pembeleri atlayalım. Bak gittikçe var ya zorlaşmaya başladı oyun ha. Şuradan da checkpoint'imizi alalım. Şöyle şunlara dediğimiz zaman büyük ihtimal yanıyoruz. Şöyle yavaş yavaş atlayalım. Acelemiz yok, acelemiz yok. Yavaş yavaş atladık. Çok güzel, burası da atladık. <laughs> Konuşamadım ya burası ne? Oğlum şuradan şöyle atlayalım. Kaç tane topçuk var lan burada? Hah geçtik arkadaşlar, tamam. Şuralardan da pembe yerlerden. Anam oğlum aralara boşluk yapmışlar, hiç haberim yok. <laughs> Merhaba arkadaşım. Sen niye saçlarını falan değiştirmedin? Bence değiştirmen lazım vallahi, çok güzel saçlar falan var. Elbiseler de var arkadaşlar. Pembe elbisem ve siyah saçım çok güzel oldu ama. Ya ama neden yanıyorum ya? Tamam hiçbir şey söylemeyeceğim. Kendimle ilgili güzel bir şey söylediğim zaman yanıyorum ben. Şuraya geçemedim ya. Şöyle atlayalım. Bir saniye itekleme kız beni. Hop. Hop vallahi geçtim. Tamam çok güzel oldu. Gel gel gel, arkamdan gel. Allah yukarılara doğru çıkıyoruz oğlum. Ne kadar yüksek yerler. Çıkamadım çıkamadım, bir saniye. Düşmek istemiyorum arkadaşlar. Şöyle hızlı geçmem lazım buraları. Hoppala şurada şöyle geçelim. Aa önümde insanlar var. Onların hepsini geçeceğim ben. Buradan zıplayabilir miyiz? Bence zıplayamayız. Evet mantıksız. Şuraya mı geçeceğiz? Evet tamam, kenardan gidelim. <laughs> Allah düşmek istemiyorum ya şuradan. Şöyle atlayalım. Oğlum 23 tane merdiven mi yaptınız ya yukarı? <clears throat> Arkadaşlar evet tamam, buradan da aldık hemen checkpoint'imizi. Şöyle zıplaya zıplaya gidelim. Çok güzel çok güzel. Hoppa vallah Allah ölmek istemiyorum, bir saniye. Şuradan da geçelim. Ablacığım ben geldim. Allah'ım seni geçeceğim. <laughs> Oğlum bundan saçlar güzelmiş lan. Dur dur ben seni geçeceğim, hiçbir kusura bakma valla. Arkadaşlar ilk başta benim gitmem lazım o tarafa. Allah'ım abla elimden tutar mısın? O da aşağı düştü. Kimse yok mu? Allah Allah'ım son anda çıktım. Adamdan yardım ettiydim ya, adam aşağı düştü. Ha buraya da geldik arkadaşlar. Buradaki checkpoint'imizi aldık. Oğlum ha çok güzel gidiyoruz vallahi. Yıldızlar mıldızlar var. Şuraya da geçelim arkadaşlar. Hoppala Arkadaşlar 23. bölüme geldik, çok güzel. Böyle renkli hobiler bir de kolay hobiler benim hoşuma gidiyor ya. Niyeyse insan böyle oynadıkça bölüm atladıkça mutlu olmuyor mu arkadaşlar? Vallahi ben mutlu oluyorum yani. Şuraya geldik, burada bir şeyler alabiliyoruz mu? Ana buradaki eşyalar paralı herhalde arkadaşlar. Bakayım şöyle bir paralıysa almam vallahi, hiç kusura bakmayın. Robux olmuş kaç para ya? Geçsene oğlum. Paralıymış. Tamam 10 Robux'muş ama gerek yok arkadaşlar. Biz bölüm geçtikçe alırız bunların hepsini. Hatta benim dolabımda elbise var mıydı? Vardı oğlum, 23 tane elbise varmış zaten. Şunlardan birisini seçelim. Ana bu ne oldu lan? Böyle spor oldum arkadaşlar. Birazcık da böyle takılayım. <laughs> Tamam arkadaşlar, buradan ne yapacağız? Kapı seçeceğiz herhalde. Ben doğru kapıyı seçeyim şimdi. Sağdan girdik. Aha doğru valla. Soldan girdik. Doğru değil. Tamam arkadaşlar, sağdan gireceğiz. Ondan sonra bir daha sağdan gireceğiz. Buradan da soldan girdiğimiz zaman bitti mi? Aa, bir de sağdan girdik. Vallahi bitti. <laughs> Arkadaşlar iyi şansımıza denk geldi. Anam ne oldu lan? Maviler atlayacakmışız. Tamam arkadaşlar, pembeler atlamıyoruz. Ya ben pembeyi görünce çok böyle hoşuma gitti. Hemen atladıydım. Ondan dolayı atladım yani. Neyse şuradan çizgiler var. Bunları da ölmeden geçersek. Oğlum sonunda çok merak ediyorum ne var ya. Bir de sonunda şifremizi çözeceğiz arkadaşlar. Vallahi var ya, bu oyunu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hop buraya da geldik. Çok güzel. Etekler metekler. Tamam arkadaşlar. Ben de bu işi çözdüm ya. Hoppala şuraya da geldik. Ne oldu? 29. bölüme geldik. Oğlum ya var ya, işi çözdük der demez bir insan nasıl düşebilir ya? Aradan kaydım gittim. Hoppala abi geçtik. Aha elbise değiştirme yeri. Make up diyor. Yok artık makyaj mı yapacağız? Hemen yapalım. Önce bir saçımı değiştireyim arkadaşlar. Siyah beni çok kararttı ya. Açık olmam lazım. Şöyle tamam, şu sarıyı sevmiştim ben, bakayım. Hah, Seda Sayan gibi oldum. Şimdi makyaj yapabiliriz arkadaşlar. Şuradan kritik diyor. Şu neymiş? O ne? Anam tam Seda Sayan oldum. <laughs> Soruyu soralım o zaman. Bu sorum en basit soru arkadaşlar. 4. ay hangisidir? Yani Ocak, Şubat, Mart'tan sonra hangi ay geliyor arkadaşlar? Şu anda da içinde bulunduğumuz ay daha ben ne kadar örnek vereyim ya. Onu da yazın yani bir zahmet. Arkadaşlar bu şifremizin bir kısmıydı, tamam mı? Onların hepsini oyunun sonunda birleştireceğiz. Bakalım ne çıkacak sonuçta. Oh gökkuşağı merdivenimizde tırmandık. Vallahi güneşin yanına kadar çıktık herhalde. Ana atçıklar. Oğlum çok güzel lan bunlar. Atma lan bunlar. Ata da benziyor, geyiğe de benziyor. Dur bakayım bir. He atmış arkadaşlar. Tipleri böyle renkli renkli ya. Unicorn'a benzettim ama boynuzları yok arkadaşlar. Unicorn olsaydı daha güzel olurdu. Şöyle şuralarda geçelim. Vallahi 33. bölüme mi geldik? 38. bölüme mi geldik? Baya. Ana. Ne güzel gidiyordum lan. Orada neden düştüm ben? Oğlum ya vallahi sağa mı atladıydık? Şuradan sola mı atlayacaktık? Allah'ım ben ne güzel geldiydi buraya kadar ya. Hoppala şuradan da atlayalım. Allah yıldızlı mıldızlı yerlere geldik. Bu kadar obi yaptıktan sonra bu oyunun sonunda bir tane sürpriz olması lazımdı zaten arkadaşlar. Onun için sürprizi biz vereceğiz. <laughs> Şöyle de atlayalım. Şurası 36 yıldızlarda. Anam ya ama boşluk koymayın ya. Ama ben nereden bileyim onun boşluk olduğunu arkadaşlar. Ne güzel giderken bir de boşluk çıkıyor. Şurada da alalım şunu. Tamam da vallahi sinirlendim ya. Bu nasıl bir makyajdır ya. <laughs> Arkadaşlar bunlar ne kral tacı. Tamam güzel güzel üstünden geçelim. Hoppala prenses tacıymış, pardon. Özür dilerim arkadaşlar. Şuradan da şöyle geçtik miydi çerçevelerden. Tamam değmeden atlayalım böyle yan yan. Çok güzel buraya da geçtik. Oğlum daha %40'ı bitti ya. Ben bu oyunu sonuna kadar nasıl gideceğim böyle? Birazcık hızlandırmamız lazım burayı. Yapıştır.
Bu ne şimdi? Şaka mı bu? Lan birazcık hızlandırdık. Bu eteği kim giydirdi lan bana? Aha, arkadaşlar etek giydirmişler. Ay çok tatlı oldum. Gözlerime bak. Oğlum bildiğin prenses oldum. Arkadaşlar Barbie girl oldum ben. <laughs> Vallahi eteğim eteğim gözler çok güzel oldu. Ben ne oluyorum bu oyunun sonunda ne olacak acaba? Çok merak ediyorum şu anda. Oyunumuzun şu anda %60 bitti arkadaşlar. Kaldı 40 tane bölüm. Hatta 39 tane kaldı. Ben size bir şey... Ya Allah'ım yine düştüm ya. İlk bir tane soru sormuştum arkadaşlar. Orada bir tane rakam kullanmıştım. O rakamı büyük ihtimal biliyorsunuz değil mi? Ondan sonra bir tane ay söylemiştim. O ayda da bir tane yani zaten Ocak, Şubat, Mart'tan sonra gelen aydı. Onu da biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Tam videonun sonunda da onunla ilgili bir sürprizim var. Bilmeceyi tamamlayanlar bakalım bilebilecek mi? Aa bak şu aşağıdaki şato var ya, oraya mı gidiyoruz lan? Herhalde oraya gidiyoruz. Vallahi dolandık dolandık, yukarılara çıkıyoruz, aşağılara çıkıyoruz var ya. 50 tane yer yapmışlar. Şuradan atlayalım. Aman dikkat düşmeyelim arkadaşlar. Şu aralara tuzaklar muzaklar kurmuşlar. Hoppala şurada da atladık. Tabii abi bir saniye dur, bir saniye, buraya değersem ölürüm. Anam ana aya boşluk koymuşlar. Anam geçtim geçtim vallahi buraya da geçtim. Oğlum yeter lan, çok zorladınız ama beni ya. Gerçekten çok zorladınız. Bunlar ne kılıçlı mılıçlı yerlere geldik arkadaşlar. Şöyle de atlayalım. Çok güzel, tamamdır. %66'mızı tamamladık. Zıppadı zıppadı şurayı hızlıca geçelim. Buraya da küçük kapçıklar koymuşlar. Kaplerin de üstünden atlayalım arkadaşlar. Aa vallahi şatoya geldik arkadaşlar. Şatonun içinde ne var ya merak ediyorum ya. İnşallah güzel şeyler vardır. Şuradan şunları değmeyeceğiz herhalde. Tamam. Hep böyle pembelerden pembelerden atlayalım. Ha arkadaşlar eteğim güzel oldu lan. Vallahi ben beğendim arkadaşlar. Şöyle burayı da aldık, çok güzel. Tamam %68. Abi hızlandık lan, iyice hızlandık vallahi. Şurayı da aldık %69. Ne oluyor? Çok hızlı gidiyoruz şu anda. Burayı da zıplaya zıplaya geçelim arkadaşlar. Hoppala geçtik. %70 tamamlandı. Buradan dimdirektir inşallah. Düşme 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 düşme. Ah düşmedi. Ha düşmedi arkadaşlar. Allah kuleye geldik. Ana asker. He asker selamlar, ne yap? Askere dokunmamak gerekiyormuş. Tamam sorun yok arkadaşlar. Bize dokunmadan hemen yanından çıkalım şöyle. Bakalım ne tarafa doğru çıkıyoruz. Oğlum daha buradan çıkıyoruz mu? Allah'ım orada bir tane daha asker var. Hemen kenarından dolanalım şöyle. Yavaş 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 düşmemem lazım arkadaşlar. Şuradan bakayım bir saniye. Askercik dokunmayacağım ben sana. Dokunduğum zaman ölüyoruz çünkü. Oğlum her tarafa niye asker koydunuz lan? Ha geçtik, burayı da geçtik arkadaşlar. Çok güzel. Vallahi nerelere geldim lan ben. Oğlum buralar çok yüksek yerler. Ayağımın altı kayıyor lan. Oğlum o yerlere doğru kayıyor. Az kala gidiyorduk, az kala gidiyorduk vallahi. Hop şuradan da atlayalım arkadaşlar. %73'ünü bitirdik. Bitirdik. <laughs> Neden düştüm ya burada? Kaç kere düştüm ben ya? Şöyle yavaşça atlayalım. Tamam sıkıntı yok arkadaşlar. İlk başta da öyle şeyler olabilir. Şöyle yavaşça atladık mıydı? Şuradan da atlayalım. Tamam çok güzel. Güzel tamamdır, hemen şunu checkpoint'imizi alalım. %74 oldu. Kapçıklar kapçıklar. Aha burada bir şey daha var. Oğlum ne yapacağız lan daha başka? Hes diyor. O neydi? Topuklu ayakkabı mıydı? Vallahi topuklu ayakkabı herhalde. Yok artık ya. Ya bak bu kadar şeyde sonra bir de topuklu ayakkabı giysem hiç yürüyemem.
Şu da güzelmiş ama oha. Ha, boyum uzadı. Oğlum topuklu ayakkabı da giydim ben. <laughs> Arkadaşlar nasıl bir şey oldum ben böyle. Şöyle yürüyelim. Anam anam anam, yürüyüşü falan değişti lan. Allah. Şöyle yavaşça atlayalım. Vallahi topuklu ayakkabı oyunu vardı ya. Bak yukarı koyuyorum arkadaşlar. Orada izleyin, onda da çok eğlenmiştik. <laughs> Eğlenmez olaydık. Eğlenir eğlenmez düştük ya. Çubuk gibi yer yapmışsınız. Topuklu ayakkabı var, etek var. Her tarafı birbirine takılıyor. Saçımda bir şeyler var. Allah şöyle atlayalım. Tamam. Tamam arkadaşlar, güzel geçtik. Hop şuradan Allah tuttum. Allah'tan tuttum vallahi. Benim zaten biliyorsunuz arkadaşlar merdiven konusunda biraz sıkıntıları var. Nasıl yürüyordum ben? <laughs> Nasıl yürüyordum lan ben öyle? <laughs> Çok komik ya. Oğlum dur bir saniye, şuradan da atlayalım aşağıya. Burada nasıl tutacağım ben? Haydi bismillah diyerek atladık tuttuk. Atladık tuttuk. Vallahi tuttuk. Abicim nereye çıktık lan? Nirvana'ya çıktık. Yemin ediyorum birazcık daha elimi uzatsam güneşe değeceğim. Burası neymiş böyle? İçine mi atlayacağız? Vallahi içine atlayacağız herhalde. Kapçıkların içine. Hop. Oo çok güzel bir görüntü oluştu. Süperdi. Çok beğendim arkadaşlar. Şuradan da şöyle atlayalım. Vallahi 78'e geldik ya. İyi güzel gidiyoruz arkadaşlar. Buralarda yanmasak hemen şimdi birazdan bitireceğiz zaten oyunu. Ondan sonra da şifremizi çözeceğiz. Şuradan da böyle hafif hafif gelelim. Çok güzel arkadaşlar. Şurayı da atladık. Tamamdır. Buranın araları boşluk mu? Şu kenardan gitsem. <laughs> Arkadaşlar oğlum çok zekiyim ya. Kenardan gidin ha. Siz niye uğraşıyorsunuz ki? Oğlum ilk defa akıllı bir şey yaptım lan hayatımda. Ödülümüzü de aldık. Şu anda 20 tane bölüm kaldı arkadaşlar. Zaten şu ileriden büyük ihtimal aşağı doğru atlayacağız. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Hemen şurada geçeyim. Oğlum orada kılıçlar mılıçlar bir şeyler var lan. Kitaplarının da üstünden atlayalım arkadaşlar. Hoppala çok güzel. Anam askerler. Aa bunlara dokunduğumuz zaman ölüyoruz mu ki lan? Yok. Evet ölüyormuşuz arkadaşlar. Oğlum daha dokunmadık ki. Ne çabuk öldüm ben. Şöyle yavaşça atlayayım şuradan. Tamam şuradan da geçtik. Hop geldim. Tamam tamamdır arkadaşlar, buraya da geçtik. Oha kıza yetiştim. Oğlum kız sen ne zamandan beri oyunu... <laughs> Aşağı düştü. Oğlum yavaş atlayacaksın ya. Burada niye acele etme arkadaşım, bir saniye bekle. Bekle ben seni geçeceğim, hiç kusura bakma. Hoppala şuradan da atlayalım, bak şimdi düşecek. İtekleyeyim mi lan? Hop iteklerim. <laughs> Vallahi iteklerim bak. Bir saniye şöyle geçtik. Ben geçerim ya onu. Ben durmuyorum arkadaşlar, devam edeceğim burada. Karşıda ben bir tane daha elbise bölümü mü görüyorum? Oğlum başka ne elbise alacağız ki? En son ayakkabı aldık. Vallahi merak ettim arkadaşlar. Dur bir saniye hemen şuraya gidelim bir. Şuradan da atlayalım. Allah geldim. Trails. Ha. Ha bu arkaya yıldız. Tamam arkadaşlar. Bu yıldız mıldız koyuyorsun ya onlardan herhalde. Ama gözükmüyor şunlardan. Tamam birisini seçeyim ya. Seçtik mi? Oldu herhalde bir şeyler arkadaşlar. Dur bakayım bir şöyle bir yürüyelim. Ah vallahi <laughs> ne oldu lan? Allah arkamdan üstümden her tarafından kırmızı bir şey geliyor. Bakayım bir şöyle bir arkadaşlar. Oğlum çok güzel oldu lan arkadaşlar. Tamam ben sevdim bunu. Arkadaşlar sonuna kadar geldik. Vallahi prenses olduk. Şuraya da atlamam lazım. Bir saniye. Ölmeden geçelim. 87 oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Vallahi arkamdan güzel geliyor. Tamam şuralarda geçelim arkadaşlar. Kılıçlar mılıçlar var. Aha o tarafa doğru gidemiyoruz. Tamam tamam ucundan gidelim arkadaşlar, sorun yok. Yavaşça atlayalım. Hoppala. Oğlum ben 86. bölüme kadar geldim. Bu saatte sonra var ya bitirmem lazım burayı ölmeden. Şöyle şuradan da geçelim. Atladık. Aha ışık. Abi vallahi son yere gidiyoruz herhalde. Işın.
Nereye geldik lan? Yok oğlum, hapse giremem ben. Ben hapse giremem şu anda. Oh be, şurada dinleneyim azıcık. Yatakta varmış. Neyse arkadaşlar, dilenmenin zamanı değil daha şu anda var ya, şifreyi falan çözeceğiz. Şuradan atlayalım. Burada pencere gösteriyor. Pencereden ha yukarı gitmemiz lazım. Oğlum buraya kadar gelmiş lan millet. Vallahi helal olsun ha. Sabahtan beri oynuyorum ya. 88. bölüme anca gelebildik. Burası neymiş? Abi şunlara değmemem lazım. Ablacığım tamam, hızlı git hızlı git. Şunlara değmeden gideceksin ya. Bu kadar basit, neden korkuyorsunuz ya? Nereye geldik ki lan oğlum? Var ya, zindana bunlara çıkmayalım. Ha. Ha tamam, checkpoint'imizi de alalım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, çok güzel, %90 oldu. Vallahi ödüller ödüller alıyorum, bir şeyler alıyorum. Buraya kadar gelen olmadı mı lan hiç yoksa? Şuradan atlayalım, lavlara düşmeyelim oğlum. Bak prensesim ben ya. Lavlarda yanarsam çok üzülürüm şu anda. Hop şuradan da atlayalım, atladım. Buradan hangi kapıdan geçeceğiz? Tabii ki 6. hislerime göre sol kapıdan. Buradan sağ kapıdan. Sağ mı sol mu? Sağ kapıdan. Hayret, doğru yerden çıktım. Allah'ım burası ne lan? Oğlum burada bir şeyler var arkadaşlar. Lavlar var, bilmem neler var. Şuradan yeşil lav mı olur? Zehri mi koydunuz buraya ya? Şöyle atlayalım. Şuradan da iyi, checkpoint'imizi aldık. Tamam, sorun yok. Şuradan da atlayalım. Tamamdır. Şuradan da geçtik miydi? Tamamdır. Beyaz ışığa doğru gidiyorum. Beyaz ışık, beyaz ışık. Nereye geldik? Beyaz ışık. Aha. Anam saraya geldim. Lan benim saray burası. Çekilin oradan. Abi bir saniye, benim gitmem lazım önce. Arkadaşlar prenses sarayıma geldim. <laughs> Çok güzel burası. Hop checkpoint'imizi aldık. Abi bir saniye. Onlar ne geçiyorlar? Önümden geçti. Vurdu mu lan? Vallahi vurdu herhalde. Hemen geçeyim şöyle. Tamamdır. Şuradan bakarak atlamamız lazım. Oğlum oralardan yanman lazım. Hop şuradan atlayalım. Tamam arkadaşlar. Geçtik, çok güzel. Şuradan da en sağa doğru gidelim. Allah oğlum aşağı düştüm vallahi ölüyordum ya. Şuradan da checkpoint'imizi aldık. 98 oldu. 2 tane checkpoint'i kaldı arkadaşlar. Geldik lan, vallahi sarayıma geldim. Şuradan nereye atlayacağız? Abi dur bir saniye, göremiyorum burayı. Burayı göremiyorum. Şuradan da şöyle kenardan geçtik miydi? Tamam tamam, çıktık çıktık. Çıkamadık. Şuradan şuraya atlayalım. Şuradan da şuraya atlayalım. 99. Abi geldik arkadaşlar. <laughs> Sarayımı gördünüz mü? Hemen gidelim şatomuza bakalım. Şatomuzda neler varmış arkadaşlar. Çok merak ettiğim %100 oldu. Vallahi bitirdik yalan oyunu arkadaşlar. Bunun evet, aa, aşağıdan bir şeyler çıktı. Bir de bir şey diyeceğim. Şu karşıda oturan kim ya? Ya burası benim değil mi? Senin ne işin var oradan? Kalk kız. Anam vallahi cıngallık çıkartırım abi. Sen beni biliyor musun? Arkadaşlar benim yerime oturmuş. Kalkar mısın oradan? Eğer kalkmazsan saçını başını yolarım böyle. Şurada tutarım, burada çekerim. Burada tutarım, şurada çekerim. Aman kalkmazsan kalkma. Arkadaşlar buraya kadar geldik. O zaman şifremizi açıklayalım. Bilenler zaten şu anda yoruma yazdı. İlk sorunun cevabı 23'tü. Sonraki sorunun cevabı Nisan'dı. 23 Nisan'da Babi Oyunlar'ın şarkısı çıkıyor arkadaşlar. Yorumlara aynen böyle yazın. 23 Nisan'da Babi Oyunlar'ın şarkısı çıkıyor. Çok eğlenceli bir klip çektik arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.